Herkese selamlar. Şu an arkamda görmüş olduğunuz bahçede bir köpek var. Sahibi dedi ki çok saldırgan, yaklaşmak pek mümkün değil. Çünkü orada tavukları koruyor. Birazcık koruma içgüdüsü yüksek bir köpek. Şimdi bahçeye gireceğiz, bakalım bu köpekle doğru iletişim kurabilecek miyiz? Birazcık yaklaşmaya çalışacağım. Kuyruğunu gördüğünüz gibi araya sıkıştırdı. Biraz benden uzaklaşıyor. Bu zekice bir hamle de olabilir. Biraz bana yaklaş, zincir mesafeme gir ki senin üstüne saldırabileyim gibi bir plan kuruyor da olabilir. Şöyle biraz daha yaklaşacağım. Tabii en önemli husus onun hizasına çökmek. Birazcık şu an çekiniyor. Aslında korkulması gereken köpek tiplerinden birisi çünkü kuyruğunu araya sıkıştırdı. Kendini çaresiz hissediyor birazcık. Dolayısıyla da sağ solu ve ne yapacağı belli olmayan bir köpek olarak değerlendirebiliriz.
Kapar mapar ani.
Gel. Ama bak bu yaptığım yanlıştı. Kesinlikle bu yaptığım yanlıştı. Geri adım attığım için üzerime koştu. Üzerine gitseydim onu sever. Gel buraya.